Herkese selamlar. Arkadaşlar bu kanalda sadece kaleci videoları yapmıyoruz. Futbola dair bütün eğlence videolarını yapacağız. Ve bugün de o günlerden birisi. Çok eğlenceli bir futbol turnuvası yapacağız. Mini turnuvalar olacak ve ödül olarak çok büyük bir ödül koyduk.
Pide.
Evet. Pide ödüllü bir turnuva. Gerçekten pideni vereceğim. Kazanana pideyi, pideyi ısmarlıyorum. Şey, ilk turnuvamız penaltı atışları olacak.
Topun etrafı.
Topun etrafında döneceğiz altı kez. altı kez döndükten sonra şut çekeceğiz. Bakalım bunun kazananı kim olacak? İkincisi İkincisi crossbar değil.
Crossbar challenge.
O üçüncü. Ya spoiler veriyorsun ya. Olmaz ama ya. İkincisi ise arkadaşlar küçük minik kaleleri koyacağız ve minik kalelere uzaktan toplar göndereceğiz. İçine en çok isabet ettiren ikinci turu kazanacak. Üçüncü turnuvamızda arkadaşlar crossbar challenge olacak ve crossbar challenge'da da bitireceğiz veya çok hızlı biterse muhtemelen bir turnuva daha ekleyeceğiz abi. E bir de on dakikası olması lazım. Para kazanacağız yani.
İnşallah. Yoksa pidenin parası, yoksa pidenin parası çıkmıyor.
İnşallah falan diyor. Yes. <laughs> Evet, yanımda İmran ve İlkin var arkadaşlar. Geçen videodan hatırlıyorsanız ve gerçekten güzel, eğlenceli video olacak. Kim iddialı? Bak Türkçe bilmiyor ben. <laughs> Bak ne konuşsak hiçbirini anlamıyor. Gerçekten anlamıyor. Çünkü kendisi böyle çok... Şimdi hazırsanız başlayalım mı? Okey, let's go. Bu arada başlamadan bir like atıp abone olursanız çok büyük destek olmuş olursunuz. Daha yeni başladık.
<laughs>
Kağıt makas atıyoruz. Tamam mı? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam sen geçtin.
Kesin.
Sen geçiyorsun.
Ben, ben kazandım oğlum ya.
<laughs> Tamam tamam gel gel.
Dur. <laughs> Dur dur ben duruyorum, ben duruyorum.
Bir dakika. Hayır hayır sen kazandın. Şimdi biz ikimiz yapıyoruz aramızda.
Tamam.
<laughs> Çocuk kazandı, kaleye gönderdik. Ben geç kaleye. <laughs> Hazır mısın?
Bak bak.
İddialı mısın?
Evet evet. Kaç defa dönmem lazım?
iki, üç, altı, dört, beş, son, altı, vur.
On defa mı? Oh, oh. Oh, oh, oh.
Abi çok ara verirsen olmaz ama gel yine.
Oh. Hadi sen.
Sen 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 sen.
Hamsın be.
Hayır hayır arda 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 arda.
Oh.
Öyle sarhoşluk kaybı.
Oh, be, be, be dedim arkaya.
<laughs> Hadi hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İki. Hızlı hızlı. Hayır dört oldu. Altı tamam vur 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 vur.
Oh. Oh, oh. Çok kötü lan. Oh, oh.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
<laughs>
<laughs>
Oy! Oğlum o neydi lan?
Ne oluyor lan? Oğlum bir yetmiş üç vurmuşum. Oh.
Gel. Şimdi ben üçte sıfır. Ben de atamayacağım ki zaten.
Oğlum bunu vurma.
Bunu ben yapmıştım. Çok zor, hiç atamamıştım.
Aa, çok çetin.
Hazır.
Oğlum çok çetin şey.
Başlıyorum o zaman. İyi misin?
Evet evet çok zor.
Başlıyorum.
Bir. Beş. Ya git ya, senin <laughs> kafan bile değişmedi. Oğlum benim kafam güzel oldu lan.
<laughs> O.
Ee,
Aa, bu zordu bak. Bak bu sefer başım çok dönüyor, dur.
evet nasılmış?
İyi iyi. Üçüncü daha zor olacak.
Evet. Vur vur vur.
Aa!
İyi, iyi misin?
Tamam iyi. Dur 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 dur. İyi iyi tamam. Üçte bir. Bence gayet iyi. Geçiyorum kaleye o zaman.
Evet. Ya ben dönmek istemiyorum ya.
Üçte bir yaptım. Bence gayet iyi. Çok zor. Harbiden çok zor bak. Kenardan gözüktüğü kadar kolay değil.
Evet.
Ama eğlenceli.
Yani kolay olduğunu düşünen varsa bir denesin.
Bir. İki. Üç.
Bak bak profesyonel işi başka.
Dört.
Bizimki gibi değil.
Beş. Altı. Vur. Oğlum sen normalsin. Ya sen çok normal gözüküyorsun.
Tabii efendim.
iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> Geliyor yavaş yavaş geliyor. Hayır, be altı değil. Başla.
Ha o bak artırdı seni, sola vuruyor.
Tamam dışarı.
<laughs>
İyisin iyisin. Kalk kalk kalk. Dört. Beş.
Beş, altı.
Altı. Gel. Oh! İyi, bir bir. İlkin atamadı. İmran'la birer tane attık o yüzden. Şu an kişi başı üçer tane penaltı atacağız. Normal penaltı atacağız ve ilk turun kazanını belirleyip diğer tura geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hazır mısın? Sen mi başlıyorsun? Ya ya üç tane hadi. Birimiz kaçıyordu hacı. Niço? Bak bak bak, asil kaleci. Asil kaleci. Senin fragmanı koyayım mı buraya?
Ah.
Oğlum yan yan fileye yan. Yana direkt. Oo!
<laughs> Ağlattım, ağlattım sen.
Ne diyor ya?
<laughs> Oğlum biz <laughs> Oğlum biz futbol izliyoruz ya.
Ya oğlum. <laughs> Oğlum helal lan sana. Vallahi çok iyi. Hazır.
Bak.
Tamam.
Ah.
Aynı yere, aynı noktaya attım.
Biliyordum ya.
Biliyordum senin oraya düşüneceğini. ikide bir, üçte iki.
Evet, Asım'ı kandırdık, bakalım İmran'ı kandırabilecek mi?
Ya oğlum ya nasıl kurtarır ya? Nasıl kurtarır oğlum ya? Bir. Bir de bir. Çok iyi penaltı bu arada. Bu çocuk kaleci bu arada. Gerçekte kaleci. Ama ayak tekniği çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Sen düzeldin o.
İkinci top. üçte iki, ikide iki. Kazanmaya mı geldin? Pideyi istiyor. Pideyi arzuluyor.
Vermem.
İmran diyor ki pide kazanmaya geldim diyor ben.
Yedirmem. Ah!
Ya oğlum ya bu kadar tryhard olma ya. Tamam, tebrik ediyoruz hocam. Tebrikler, tebrikler. Evet, ilk turu İmran kazanıyor. Sen var ya şerefsiz sen.
Oh!
Sen var ya şerefsiz mi? <laughs> Şimdi geldik ikinci challenge'ımıza. İkinci challenge'ımız buradan neredeyse bir yirmi beş otuz metre vardır. Buradan küçük kaleye topu göndereceğiz. Minyatür kalelere kişi başına üç tane deniyoruz. Kim başlıyor? Ben mi? Yok ben başlamayayım ya. Bence yaparsın. Telefonu kırma da. Oy! Oğlum çok yakın.
Be.
Bir şey diyeyim mi? Buradan çok basit gibi duruyor ama.
Sizin için belki ama benim için.
Okey. birde sıfır. Geliyor. Oğlum telefon.
Ah, bir şey olmadı.
Aha.
Yok yok. Ben gol gol girdi ama iyi, iyi, şeye, büyük kaleye.
Enti. Tamam, topları getirelim. Şimdi ilkini üçte sıfır yaptı. Sıra İmran'da. üç tane de sende ne?
Evet.
Hadi bakalım. İmran'la ya çok iyi. İmran ya... Hayır, yüksek top.
Ya ya senin
Gündür. Yerden değil. Havadan. Oy. Girdi.
Eee oh!
Girdi mi? Bir dakika, girmedi galiba.
Ba ba vara gidiyoruz.
Dur dur, vara gidiyoruz.
<laughs> Vara gidiyoruz.
Vara gidiyoruz. Girmiş girmiş.
Girdi mi?
Girdi girdi.
Bravo.
Çok güçlü sen İmran ya. Ha? Nerede?
Ya adam crossbar tanıdı, şimdiden yapmaya başladı. <laughs>
Oğlum çocuk harbiden iki challenge aynı anda yaptı.
İki de iki yaptı.
Oğlum sen niye böyle şey yapıyorsun ya?
Bravo.
Kazanmaya gelmiş ya direkt.
Bir tane şey var ya, çok rahat, çok profesyonel.
Çok rahat, çok profesyonel. Bu gitmedi.
<laughs> Dedim ve dedim ve vuramadı.
Evet.
<laughs>
Şimdi ilkin üçte sıfır, İmran üçte iki, sıra bende. Deniyoruz bakalım. Aa, çok kötüydü.
Yok yok.
<laughs> Çok kötüydü.
Bir daha vur.
Deniyorum.
Hadi, hadi.
Oğlum çok yakın.
Hoppa. Ya yavaş yavaş <laughs> geliyorum bu tarafa doğru.
Kaybettim.
Gel.
Tamam, sonuncuyu deniyorum. Sonuncuyu deniyorum.
Hadi.
Olsun enti.
Yaparsın.
Yapacak bir şey yok. Geliyor.
Bak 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 bak. Üf.
Ya oğlum benim ayak yamuk galiba sağa doğru ya.
Ya sen benimle aynı vurdun ya.
Oğlum senden benim <laughs> farkımız ne derken?
Farkımız ne? Ama İmran kazandı da.
O zaman seninle bir koşu yarışması gel. Kaleye kadar.
Hadi.
Hazır. Dur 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 kaçtı diye.
Tamam.
Hazır.
Evet.
üç, iki, bir.
Bak böyle koştu. <laughs>
İkinci turunda kazanan İmran oluyor. Oğlum challenge bitti lan, video bitti ya. Şey, ikinci challenge'da İmran kazanıyor. Çocuk çok rahat kazanmaya gelmiş. İstiyor, pideyi istiyor. Geçiyoruz üçe. dördü ve beşi de yapacağız. beşten üç kere kim kazanırsa o da challenge'ın kazananı olacak. O yüzden devam abi. Hazırsanız başlıyoruz. Kaç tane atıyoruz? Üçer tane mi? Ben ben İmran'ı tutuyorum bu arada.
üç olsun beş olsun.
İmran kazanacak diyorum.
Cross var değil mi?
Aynen. Cross üst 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 direk. Üst direk abi. Oha! Oy!
Ah!
İyi yakındı. Çok yakındı.
Kaçırdım lan.
Yaladı.
Yaladı evet.
Yaladı gitti. Bir şey diyeyim mi?
Aa yok iyi değil.
Böyle yüksek topların fena değil ha. Cidden diyor iyi yani. Seni halı sahaya çağıralım biz. Oynarsın ha.
Olur olur, top falan taşırırsın ya. <laughs>
<laughs> Yok yok yok. Aha.
Ah be.
Yok ente ente olsun hadi.
Ya oğlum ya.
Tamam ben getiriyorum topları.
Ya ayakkabı kötü ya yoksa.
Tabii efendim.
Sonuncuyu denedi. Attı valla. Dört taneden birini attı. Normalde üç atıyoruz ama sıkıntı değil. İlkini kurban olsun. İlki geliyor. YouTube senin için. İzle.
<laughs> Oğlum ya.
Ya oğlum yaladı lan.
Yaladı yuttu. Yok yutamadı sadece.
Aa, yutamadı, yaladı sadece.
<laughs> Sadece yaladı. <laughs>
Tamam. Başlıyorum ikinci.
Evet.
Lan nasıl lan gidiyor böyle. Direği görünce böyle yön değiştiriyor. <laughs> Tamam üçüncü. Sıkıntı değil.
Hadi Asim ya, ben daha iyi vurmuştum.
Atamazsam dördüncüyü atarım.
Ben daha iyi vurmuştum, sen vuramadın. Hadi gaza gel biraz. Ya bunu beş mi yapsak?
Atayım mı? Bir tane daha atayım daha.
<laughs> Bunu beş mi yapsak?
Bir tane daha atayım ya.
<laughs> Tamam. Dur.
Bir tane daha atayım ne olur ya. Ya oğlum cidden ayaklarım benim şey ya. Bir de tırnak batıyor benim etime. Aa çok acıtıyor, çok acıtıyor. Şey, İmran bak geldi şimdi bak Şampiyonlar Ligi bak. Haydi. Aynısını yaptın.
<laughs> Ya ben, ben aynı burada aynı.
Bir de sıfır. Burayı İlkin kazansın ama ya.
Ya şimdi <laughs> neyse ya böyle kolay. Dur dur. Evet.
Hayır. Oo.
Böyle rahat maçlar aldığımız oldu tabii ki.
Tamam. Burayı İlkin kazanıyor. Havalara bak, havalara bak, havalara bak, havalara bak.
Ya kolay ya bu maçlar kolay ya.
Üçüncüyü de İlkin kazanıyor şu an. iki İmran, bir İlkin.
Şey,
Bende var sıfır. Şimdi geldik sonraki challenge'ımıza. Kornerden kaleye atacağız. Atabilir misin?
ya hayatımda ilk kez <laughs> deneyeceğim. Bakalım.
Hiç denemedi mi gerçekten?
Kötü vurursam gülmek yok.
Hiç denemedi mi?
Yok ya, bu mesafeden ilk kez kaleye bir şut yaptım.
Okey, okey. Bak bak orada Azerbaycan'ın gururları var bak. Bak güreşçiler mi? Boksörler, boksörler. Aslanlarım benim.
Boks, bo, boksör, boksör.
Tamam bas oğlum. İlk de başlıyoruz İlkin hadi. Güveniyorum oğlum sana. Oy! Enti.
Biraz.
Güzel, güzel deneme, <laughs> güzel deneme.
<laughs> Biraz falso lazım.
Ben senin şu hattan dışarı atacağını bekliyordum aslında ama.
Biraz falso lazım.
Aha!
Uuu!
Aha! Helal lan sana.
Uuu!
Ya hayır hayır hayır. Fıtık var bendeki.
<laughs>
<laughs> Oğlum harbiden fıtığım var benim.
Ya bizde de var ya.
O yüzden futbolu bıraktık.
<laughs>
Gelmiş üstüme öttü. Kaç kilosun?
Ben şu an doksan altı.
Ben de doksan altıyım.
Göstermiyorum değil mi?
<laughs> Göstermiyor.
<laughs> Göstermiyorum.
Oy.
Ah be! Yanlış vurduk. Neyse. Olur ama ilk denememde iyiydi.
Kale iyi, iyi, iyi. Sen küçük kaleye atıyordun. O yüzden.
Aynen aynen. Bak doğru.
Aynen. Tamam. Girdi mi?
Uy, biraz ya. İyiydi iyiydi.
Ah lan.
İyiydi. Daha biraz daha falso.
İyi çevirdik. İyi çevirdik. Olsun olsun olsun.
Biraz daha falso.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Haydi.
Hayır!
Hayır. Sen ne mi küçük kaleye vuruyordun?
Hayır! Oğlum ya küçük kaleye atacaktım. O yüzden öyle oldu.
Ah be.
Lan nasıl gitmedi?
Ya falso iyi de güç zayıf şimdi.
Bir dakika son de tamam bir tane daha deneyeyim lan ne olur.
Tamam tamam olsun.
Deneyeyim mi?
Olsun.
Tamam. Hadi son. Hadi tamam.
Hadi. Bir de İmran da vuramazsa.
Bir şansım daha var. Al girdi.
Ol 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 gol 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 mü?
Al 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 al.
Ah be.
Bu.
Aferin.
Demin sen dört vurdun, bu sefer de ben vurayım.
<laughs> Dört dört dört.
Ne olacak?
Tamam tamam olsun olsun.
Tamam bir tane attık, sayılır sayılır. Bence sayılır.
Olsun.
Hadi oğlum. Dışarı. Olsun endi. O ilkin yenme, ilkin kazanmasın mı burayı şimdi? <laughs> Bırakalım biz topu sonra. Ay. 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 İyi, iyi bir. Güzel, güzel. Oğlum senin ayakları iyi ya. Hadi oğlum. Tamam. Üçümüz de birer tane yaptık. Gel bir daha deneyelim o zaman. Şimdi kişi başı bir tane deneme şansımız olacak. Atan kazanır bu turu. Hazırsanız let's go. Kimse atamazsa bir daha deneyeceğiz. İlkin atıyor var. Oğlum İlkin cidden çok tehlikelisin ya. Elini falan kaldırıyor bak.
Oh! <laughs> Telefonu vurdu sandım.
Kanka. Bak bak o bariyere girecek. Bak küçük şeyin içine girecek. Girmedi. Hayır. Abi çok da umurumda değil. Atarım giderim abi. Bu kadar basit. Ya bu ne kadar havalı bir adamım ya.
Ya oğlum ya.
Çok abi umursamayacaksın ya. Çok umursamayacaksın. Bu, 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 bu.
Ya oğlum ya kimlere kaybediyoruz ya?
Çok umursamayacaksın. Çok ciddi alınca işte atamıyorum. Ciddi almayacaksın. Şimdi arkadaşlar geldik beşinci yarışmaya. beşinci yarışmamızda oraya dört tane şey koyduk. Onun içerisindeki oyuncu topu kontrol etmeye çalışacak ve kontrolü onun dışına çıkmaması gerekiyor. beş tane denemeden en çok yapan da bu turun kazananı olacak. Topları sert vereceğiz ve ayağın altıyla yakalamak yasak. Onu söyleyeyim şimdiden. Böyle ayağın altıyla topu yakalamak yasak. İki kere dokunmak da yasak. Tek dokunuş. Tamam.
Ah be.
Duvara çarpıyor.
İyiydi iyiydi.
Hazır.
Ya.
Verirsen geri
Sen, sen buraya geleceksin oğlum.
Tamam.
Oğlum deyim kaydırı yani mümkün değil saklamak.
İyi. <laughs> Hadi tam sayılsın.
Ha tuttum lan.
Tamam sayılsın. beşte bir hadi. İyisin.
<laughs> Ha tıktı.
Çıktı tamam. Sıkıntı değil.
İki kasayla.
Çi çi.
Yo yo birdi valla birdi.
Çi.
Neyniyim o özü değdi. Ben vurmadım ki.
Ya bende de derdi de.
Sayılır mı?
<laughs>
Sayılır. Oğlum onu ben
Qoy kommentə yazsınlar sayılır yoxsa yox.
aynen yorumlarda yazın.
Ha.
Sayılır mı sayılmaz mı? Ona ben dokundurmadım.
Bu sayılmıyor ya.
Kendisi gitti dokundu. Yapacak bir şey yok. Oğlum ya. Tamam durdu.
Çıkı.
Durdu.
Vara gitsek mi?
Yenə yorumda yazsınlar.
Hayır hayır. Çiz, bak çizgiyi geçmedi. Durdu. Bir dakika. VAR'a gidiyoruz. VAR'a gidiyoruz hocam. Bak.
Bak dışarıda.
Hayır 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 sen attın sen attın.
<laughs> Dışarıda.
<laughs> Hayır.
Bak böyleydi.
Arkadaşlar tam şurada çizginin dışında değil. Topun yarısı çizginin üstünde olduğu için sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Tamam sayılsın.
Sayılıyor mu? Tamam o zaman sayılsın hadi. Eyvallah.
Evet evet yapıyorsun.
Dörtte üç.
Dörtte üç. Bana böyle pas atılmadı ama olsun.
Beşte dört.
Evet iyi iyi.
İyi. <laughs> Bir şekilde yaptık. Hadi son. Hazır. Sıfır. Ah. Ente. Devam edelim. Sıkıntı yok. Bir.
Üçte bir.
Haydi. Üçte bir. Son. İyi. Sayılır. Sayılmaz mı? Sayılmaz.
Yok.
Okey abi. Sıkıntı değil.
Evet. Berabere bittiği için yani sen iki, senin skor iki, onun skor iki.
Hayır. Bunu ben kazandım. İki iki.
Ben zaten
Şimdi final yapıyoruz. Final ne olacak?
Final bu e, yaptığımız yarışlardan bir tanesini seçin aranızda.
Aynen, bu yarışmalardan birini seçelim, onunla bit.
Evet.
Bence penaltıyla bitirelim. Kaleci de sen ol.
Penaltı. E, ne anladım ben bu işten? <laughs> Hepsi gol olacak.
Sen geçin. Hayır, sen geçiyorsun, biz yarışıyoruz.
Tamam.
Olur mu? Tamam.
Olur.
Hey, öyle yapalım abi. Direkt şimdi beş yarışma yaptık. Çok soğuk oldu, artık bitirmek istiyoruz çünkü donacağız yoksa. beş yarış...
Ya benim pidem nerede ya?
Ha?
Pide pide.
Ne istiyorsun?
Ya pide pide.
<laughs> Pide mi istiyorsun sen? Çıkınca gidiyoruz, söz. Şimdi iki puan bende var, iki puan İmran'da var, bir puan da İlkin'de vardı. O yüzden finali benle İmran arasında olacak. Penaltı atacağız sadece. Her kişi başı beşer tane atıyoruz. En çok atan kazanacak ve buradan da direkt pide yemeye gideceğiz. Kim kaybederse o ısmarlıyor mu? Yok, ben ısmarlıyorum. Hadi. Kaybetsem de kazansam da ısmarlıyorum la.
Ya bu yarışın bir tane kazananı var, o da benim.
Vallahi ısmarlıyorum.
Neden? Çünkü pide yiyeceğim.
Hazır.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Okey. Birer birer atacağız. Hazır. Yan play direkt. Direkt. Messi tarzı. Bir. Gönder. <laughs> Hile yaptım hafifinden ama. Top rahat hele desene. Top rahatsız etmemiş, o yüzden sıkıntı da yok. Ben şaka yapacaktım ama. Oğlum nasıl lan?
Nasıl ona vuracağım?
Ya oğlum bu nasıl bir şey olabilir? Bu çocuk bu. <gasps> Lan oğlum bak bir şey diyeceğim. Sen gördüğüm en iyi kaleci olabilirsin. Topun gidişini gördünüz. Temiz. Tamam, devam ediyoruz. iki bir. Güzel güzel, çekişmeli.
Buraya vursaydım.
<laughs> Oğlum şike var, bu ne?
Oğlum yavaş vur lan.
Şöyle vuracağım ha.
Oğlum nasıl?
Oy ya.
<laughs> Arda Turan.
O kadar da ciddi var.
Evet arkadaşlar, son şut. Atarsa berabere, atamazsa ben kazanıyorum. Bakalım. Hadi İlkin, hadi oğlum. Tamam, berabere. Ha, uzatmaya gerek yok. Gayet iyi, gel. Bence daha devam etmeyelim, yeterli. Arkadaşlar berabere bitti. Vallahi bilerek yapmadık. Tamamen doğasına gitti. Biz de daha fazla uzatıp kazanan belirlemek istemiyoruz. Burada bitirelim. Zaten pideyi ben <laughs> ısmarlayacağım. O yüzden sıkıntı yok. Tebrikler. Yani berabere bizim aramızda bitti. Sen sen kaybettin.
Ben bir şey kazandım ama neyse.
Sen, sen ne kazandın?
<laughs> Pide.
<laughs> Okey arkadaşlar, gayet güzel bir video oldu.
<laughs>
Çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Çok teşekkürler izlediğiniz için.
Uzun zamandır eğlenmiyoruz böyle.
Ha?
Uzun zamandır böyle eğlenmiyorduk. Evet, iyi oldu.
Gerçekten bak çok, çok uzun süredir ben topa zaten futboldan çok uzaktım. Futbola döner dönmez direkt eğlenmeye başladım zaten. Bunu, bu yüzden çok mutluyum. Çok teşekkür ederim İlkin geldiğin için. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Eyvallah İmran, sen de çok sağ ol. Teşekkürler. Arkadaşlar siz de izlediğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Beğenip abone olup like atmayı, destek olmayı unutmayın. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? O zaman bir dahaki orada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar geldik yemeğe bak. Ismarlıyoruz. <laughs> Bak aynı, aynı kıyafetlerdeyiz direkt aynı antrenmandan sonra.
Bir, bir göstersene. Bir, bir göstersene. Bak boş, boş da var.
Abi bekliyoruz, daha sipariş etmedik, dur.
Ya neyse.